Engelliler Farkındalık Haftası sebebiyle etkinlikler devam ediyor. Tekirdağ Valiliği tarafından Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde Engelliler Farkındalık Haftası'nda Hayatı Paylaşmak İçin Engel Yok mottolu program düzenlendi. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Koordinasyonu'nda Süleymanpaşa Kent Konseyi Engelli Meclisi, Tekirdağ Engelliler Dayanışma Platformu ve Zihinsel Yetersiz Çocukları Yetiştirme ve Koruma Vakfı ortaklığında düzenlenen programa Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım, Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin, Süleymanpaşa Kaymakamı Harun Kaya, Süleymanpaşa Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Uzunlar, AK Parti İl Başkanı Mestan Özcan, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Ülkü Uslu, İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu katıldı. Sunuculuğunu Mahmure Yel'in yaptığı program, saygı duruşu ve işaret dili eşliğinde İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Süleymanpaşa Kent Konseyi Engelli Meclisi Başkanı Ahmet Murat Sarılarlı, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Ülkü Uslu, Süleymanpaşa Kaymakamı Harun Kaya'nın günün önem ve anlamını belirten protokol konuşmalarının ardından Zihinsel Yetersiz Çocukları Yetiştirme ve Koruma Vakfı öğrencileri tarafından Ispanaklı Yumurta müzikali sergilendi. Görme engelli Uğur Aslan'ın kendi sazı ve sözüyle seslendirdiği solo şarkılarla program sona erdi.
Pınar olsam ırmaklara karışsam, çeşme olsam ayağına verirsen. Eğer benim ile kalbin yok dersen, öldür billah yar seninle konuşmam. Eğer benim ile kalbin yok dersen, öldür billah yar seninle konuşmam.
Evet, motto oldukça anlamlı, hayatı paylaşmak için gerçekten de engel yok.